Manisa Belediyesi'nin Yeni Mahalle, Fatih, Cumhuriyet ve Hafsa Sultan mahalleleri için hazırladığı imar planı çalışması, Hafsa Sultan Mahallesi'nin ardından Fatih, Cumhuriyet ve Yeni Mahalle sakinlerine de anlatıldı. Kültür Merkezi Lale Salonu'nda düzenlenen toplantıya Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Hasan Er Yılmaz, Tamer Çipiloğlu, M H P İl Başkanı Tamer Akkal, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, M H P ve C H P Belediye Meclis Üyeleri, Manisa Belediyesi Plan ve Proje Müdürü Taner İçöz, Fatih Mahallesi Muhtarı Mustafa Eren, Yeni Mahalle Muhtarı Nurettin Akın, Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Eşref Yılmaz, Şehir Plancıları İsmail Günal ve Ahmet Turgut'la bu üç mahallenin sakinleri katıldı. Toplantı başında şehir plancısı İsmail Günal toplantıya katılan mahalle sakinlerine bir bölü beş binlik plan üzerinden örneklerle çalışmayı anlattı.
Her daireye en kötü olasılıkla mevcuttaki dairesi olanında daire hakkını verebilmiş olur.
Toplantıda planla ilgili açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kimseyi mağdur etmeyeceklerinin bir kez daha altını çizerken Manisa'nın geleceğinin siyasi oyunlara alet edilmemesi gerektiğini söyledi. Başkan Ergün konuşmasında şunlara değindi.
Vatandaşlarım, öncelikle hepinizi sevgi saygılarımla selamlıyorum. Biz bugün burayı sizi toplamaktaki amacımız bu mahallede yapılması gereken mevcut şehir plancımızın hazırlamış olduğu bir sunum. Sonuç itibariyle geçen dönemde başlatılan bir imar plan çalışması vardı. Mevcut meclisimizde alınan karar gereği bu bölgedeki dört mahalledeki vatandaşlarımızın orada mağduriyet noktası düşünülerek hazırlanan planın iptaline gitmiştik. Ve yeni bir imar plan çalışması yapılması söz konusu ve kararı alınmıştı meclisimizde. Yaklaşık altı yedi ay, sekiz aylık bir çalışmanın ürünü olarak da bugün burada geçen hafta Hafsa Sultan Mahallesi'nde yaptığımız sunumu bugün diğer üç mahallemizdeki vatandaşlarımıza da yapalım, anlatalım düşüncesiyle burada bulunuyoruz. Öncelikle konuşmalara geçmeden önce burada şehir plancısı mevcut dokuyu ve ne yapılması gerektiğini bir anlatsın. Hepimiz dinleyelim. Ondan sonra kişisel fikirleri karşılıklı tek tek burada herkese söz vermek suretiyle biz dinlemeye hazırız. Ve bugün bunun için de buradayız. O açıdan şimdiden ön yargılı, hemen ben bu işi istemiyorum, bu yapılamaz şekliyle kimse olayı provoke noktasına gitmesin. Ayın yedisinde meclise geliyor. İlk defa geliyor bu proje. Daha önce gelenler iptal oldu biliyorsunuz. Geçen sene yaptıklarımız veya geçen dönemden gelen planlar.
Şimdi Meclis İmar Komisyonu'na gönderecek. İmar Komisyonu bu çalışmalarını o ay içerisinde netleştirdikten sonra tekrar mazbatasını hazırlayarak tekrar meclise gelecek. Orada kabul edilir veya reddedilir. Sizlerin arzu isteği olursa bu meclis, meclisten geçer bu plan. Eğer istemediğiniz takdirde otuz senedir yapılmayan plan aynen aynı yerinizde oturmaya devam edersiniz. Şu noktayı kaçırmayın gözden. Bugün ben varım. on beş ay sonra seçimler var. Dönem değişti. Başka iktidar geldi veyahut belediye başkanı geldi. Bu değişiklik <clears throat> bünyesinde TOKİ'nin faktörü var. TOKİ faktörü ne getiriyor? Bunu vatandaşlarımız biliyor mu? Bilen var mı içimizde? Lütfen soruyorum. TOKİ kararlarının uygulanması ile ilgili burasını böyle bir hiçbir plan yok. Şu andaki iki katlı, üç katlı evlerinizde oturuyorsunuz. Eğer burasını toplu konut alanı ilan ettikleri anda TOKİ kararlarıyla hiç söz hakkınız kalmıyor, hiç konuşma hakkınız kalmıyor. Üstüne işte kendilerine göre belirleyecekleri fiyatlarla orada daire alabilirsiniz veya ne kadar borçlandırırlar sizi. İtiraz diye bir şey söz konusu değil. İstedikleri kararı alırlar, uygularlar, siz de kusura bakmayın paşa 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 kabul etmek zorundasınız. Etki edinme, al kamulaştırma bedelini bankada hesabında. Bitti. Söz hakkın yok. Bu imkanı biz otuz yıldır yapılamayan bu imkanı şu anda sizlere alternatif sunuyoruz. TOKİ'nin gelebilmesi ihtimaline karşı, bu olasılığa karşı bir alternatif olarak size sunuyoruz, bir imkan getiriyoruz. Uygularsınız, uygulamazsınız. Yaptırırsınız, yaptırmazsınız. Ama cebinizde on iki katlı imarlı yeriniz, tapunuz dursun. Ben bu görevden <clears throat> ayrıldıktan sonra da bu plan geçerliliği devam edecek. Sonuç itibariyle yasalar öyle getiriyor. Ee, şimdi tabii her şey arz talep meselesi. Bu arz talep meselesi noktasında da karşılıklı müteahhitle arsa sahibinin anlaşmasına bağlı. Şerefiye parkları, işte enkaz binası biraz önce anlattığım gibi faktörler var. Önce vatandaş mutlu edilecek ki müteahhit tarafından istediği elde ettiği anda gidecek noterden sözleşmesini yapacak. Proje hazırlanacak. O projede hangi daire alacağına bakacak, kaçıncı katını alacağına bakacak, değerlendirecek, kararını verecek. Tabii e, belediye bunu yapar mı?
Şimdi burası çok geniş bir alan. Belediyenin gücü bütün buradaki blokları yapmaya yetmez. Ama bizim düşüncemiz şu. Tabii geriye kalan süreç itibariyle de. Geçen hafta Hafsa Sultan Mahallesi'ni anlatırken Halit Görgülü İlköğretim Okulu'nun hemen arkasında bir ada var. Orada da üç tane blok var. Bu üç blokta aşağı yukarı iki yüz elli daire mi? Ee, o civarda bir daire söz konusu. Üç blok yapılaşma. E, bilemediniz yüz elli veya iki yüz dairedir. Ben sayısını bilmiyorum, yapmadım hesabında. Bir uygulama örneğini Manisa Belediyesi'nin yapma düşüncesindeyim. Yani oradaki bir, iki, üç parsel, bunun da toplamı altmış yetmiş civarında bir yapılaşma. O mahalledeki vatandaşlar hemen biz yerimizi veriyoruz başkanım dediler. Ben eğer bu süre içerisinde orada o üç bloğun startını, anlaşmasını gelebilirsem, tabii şimdi prosedürü var bu işin. Allah nasip eder, yaza inşallah temellerini atmaya başlarız. Böyle bir düşüncemiz var. Eğer Manisa Belediyesi burada o öncülüğü yaptığı takdirde, bakın şundan emin olun, şu anda Manisa'da müteahhitler yer arıyor. Arsa yok. Ve bu bölge Manisa'nın merkezi olacak. En güzel, değerli, bugün Güzelyurt Mahallesi'nde yapılan özel siteler var görüyorsunuz. Aynı o noktaya gelmezse ben Cengiz Ergün değilim. Açıktan söylüyorum. Ve müteahhitler sizin elinizden bu yerleri almak için her gün kapınızı aşındıracak. Önümüzdeki beş sene, bilemediniz on sene demeyeyim, bu bölgenin tamamı yapılaşması biter. Bak, bu kadar da kesin konuşuyorum. Neden? Bu süre içerisinde O S B'de bugün dördüncü, beşinci bölge iki bin sekiz yılında yapıldı. Bakın çok dikkatli bir nokta burası. iki bin sekiz yılında dördüncü ve beşinci bölge, o yani organize sanayi bölgesinde fabrikaların yapıldığı yeni alandan bahsediyorum. Şu anda yer kalmadı, bitti. Yeni altıncı bölgenin hazırlıkları var. Bu da tahmin ediyorum iki bin on üç yılı içerisinde uygulaması başlamış olacak. Hazırlıkları bitecek. Yeni üç milyon iki yüz bin metrekarelik bugün bütün O S B'nin tamamının aşağı yukarı yarısına yakın değerde bir yeni arsa fabrika yerleri geliyor. Bu da orada çalışacak olan sayının en az yirmi beş otuz bin kişinin daha gelmesi anlamına geliyor.
yirmi beş otuz bin çalışanın Manisa'ya gelmesi demek, üç tane nüfusunu çarptığınızda en az doksan yüz bin nüfusun daha Manisa'ya girmesi demek önümüzdeki beş yedi yıllık sürede. Bu insanlar Manisa'da nerede oturacak, nerede daire alacak, nerede ev kiralayacak? Soruyorum size. Manisa'nın önümüzdeki beş sene içerisinde nüfusu yüz bini geçer. Yani yüz bin daha koyarız üzerine. Başka yer yok. Bugün Güzelyurt Mahallesi'nde dört yüz elli milyar lira oldu daireler. dört yüz milyar lira oldu. Bunu da herkes alamaz. Ha burada belki daha iki yüz elli iki yüz civarlarında rakamlar da belki gezebilir. Belki üç yüze gidecek, bilemem. Bu her şey arz talebe dayalı bir olay. O açıdan e, talep olur mu olmaz mı diye ben bir endişeyi bu faktörlerden dolayı kesinlikle kabul etmiyorum. Bir anda burada patlama olacaktır.
Başkan Ergün konuşmasının ardından toplantıya katılanların sorularını ve görüşlerini dinledi. Planla ilgili görüş bildiren ve toplantı nedeniyle Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür eden Yeni Mahalle sakini emekli öğretmen Ali Yalçıner şunları söyledi.
Emekli öğretmen Halil Yalçıner. Yeni mahallede e, gençliğim, çocukluğum geçti. Şu anda o mahallede değilim ama bir dairem var orada babamdan kalan. Sayın Başkanım,
Kaç metre arsan var? Kaç metre arsan?
yetmiş metre evim var.
Yok, arsan toplam kaç?
Toplam yüz otuz sekiz metre.
yüz otuz sekiz çarpı hemen üç ile çarpı ver. İki tane daire alırsın olur bunu.
Evet. Teşekkür ederim. Bu bilgilendirme toplantısından dolayı belediyemize teşekkür ediyorum.
Tamam.
Siyasi bir konuşma yapmıyorum. Bu mahallede otuz yıldan beri, bu mevcut mahallelerde otuz yıldan beri imar sorunları devam etmektedir hepimizin malumu üzerine. Bu belediye başkanımız bu otuz yıllık sorunu çözmek için taşın altına elini koymadı, adeta bedelini koydu. Ben e, babamdan bu arsa miras kaldı. Ben de çocuklarıma miras bırakmak istiyorum. Bu mevcut arsa evimi çocuklarıma, torunlarıma daha güzel bir yaşam standartları sunan bir mahalle bırakmak istiyorum. Bu nedenden dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum ve buraya gelen mevcut mahalle sakinleri ikna olmuş durumda. Çünkü e, mevcut e, e, binalar on on iki kat çıktığından dolayı kimse mağdur olmayacaktır. Bu kesin kes, bu arkadaşınıza, bu kardeşinize güvenin.
Planla ilgili görüş beyan eden Fatih Mahallesi sakini bir diğer vatandaş ise planın kendileri için bir fırsat olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Senedir Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. E, yapılan çalışmaların hemen hemen hepsini biliyorum. E, bu tarz bilinçlendirme toplantıları bence çok faydalı. E, bence e, Yaptığınız çalışmaların yanında bu deprem yasasıyla gelecek olanları da bir anlatırsak e, insanları da daha rahat oturacağını düşünüyorum. Çünkü e, az çok deprem yasasını ben incelediğimde sizin de bahsettiğiniz gibi TOKİ'ye veriyorlar. TOKİ getiriyor bilir kişiyi bedel biçiyor ve o bedelleri artık daha önceki kişiler bilir. Yani çok düşük bir bedel ve üstüne bir para ödeyip o, yani bu bedel de otuz beş kırk milyar gibi bir bedel ödeyip bir daire alabiliyorsunuz sadece ve TOKİ'nin yapacağı plana göre yapmanız gerekiyor ki o planlar da yüz on metrekarelik bir plan, yani standarda bağlanmış bir şekilde en düşük, yani standart olarak yüz on metrekarelik yapılması gereken bir plan. Yani yüz on metrelik daireye kabul edip üstüne de para verip içinde oturmak zorunda kalıyorsunuz. E, bence bu önümüze sunulan fırsat çok iyi bir fırsat. İyi değerlendirilmeli, iyi konuşulmalı. E, yani şu an zaten herkesin genelde ikişer dairesi olduğu için ikişer daire, ikişer daire bence çok çok iyi. Çünkü şu anki mevcut evimizi satmaya kalksak yani ortalama yüz yirmi milyardan yukarıya kimsenin satabileceğini zannetmiyorum. Çünkü otuz senelik bina, yıpranma payları var. Artı deprem yasası girdiğinde evinizi depreme dayanıklı diye ölçtüklerinde ben kimsenin evinin dayanıklı olacağını zannetmiyorum. Yani direkt size dilekçe gelecek, bir ay içerisinde evinizi sağlamlaştırın ki o evlerinizi sağlamlaştırmak mümkün değil. Sağlamlaştıramadığınız takdirde yine TOKİ gibi bir kuruluş gelip değer biçip yıkacak evinizi. Yani bu budur.
Planla ilgili müteahhit olarak söz alan iş adamı Kamber Ali Atabey de planın başından beri arkasında durduklarını ifade etti.
Değerli mahalle sakini arkadaşlar. Biz işin başından beri söyledik. Herhangi bir siyasi görüş savunmadan bu projeye Müteahhitler Odası Başkanımla beraber diğer arkadaşlarımızla oturduk. Bu projeye enine boyuna görüştük. Öyle mi Osman Bey? Ve biz bu projenin sadece arsa sahiplerine, sadece Manisa Belediyesi'ne kazandıracak bir şey değil, bütün Manisa halkına kazandırılması için yapılandı. Tabii ki siyasi baskılar vardı, bazı görüşler vardı. Biz insanlarımızın on bin tane dilekçe verdiklerine de inanmıyoruz Sayın Başkanım. Hiç mahalle sakini olmayanlar da bu dilekçeleri vermişler. Adamın bir tanesi, bir tanesi geldi bizim yazıhanemizde oturdu. Hatta muhtarımızın mahallesinde oturanlar bir an bizim arsalarımızı alın. Bir an önce bunu, ya biz belediye değiliz, belediye bir geçirsin, işlemlerini bitirsin. Halkımız bunu istiyor. Ama bunu mahallelere kadar, geçen toplantıda Sayın Azmi Başkanıma da söyledim, mahallelere kadar indirmedik. Buradaki arkadaşımızın yaptığının doğru olduğuna inanmıyorum ben. Şahsi görüşüm olarak. Neden?
Dinlemedi, söylemedi. Ee, İsmail Bey günlerdir uğraşıyor, aylardır uğraşıyor. Bunu biz televizyonda İzmir'den de seyrettik. Geçen toplantıda da söyledi. En ince noktasına kadar hizmeti insanların ayağına getirdiler. Arkadaşlarımız, ben onların savunucusu değilim, projeyi satmıyorlar. Manisa için, Manisa için güzel şeyler yapmak istiyorlar. Biz bu projenin arkasındayız. Mega, megalarda sekiz tane mega proje yaptım. Şu ana kadar sekiz tane yaptım. Hiçbirisinde İzalya Şuur davası açmadık. Hep gönüllü olarak e, yaptık Sayın Başkanım. En son, en son bir amca kalmıştı. Onu da mahkemeye geri çekin. Adamın yüz metrekare yerine yüz elli yüz seksen metrekarelik daireler verdik. Ve bundan sonraki sizin de eğer bu projeler gerçekleşirse biz mahalle sakini arkadaşların evlerini kira bedelini ödemeye razıyız. Şu an e, yine aynı bölgede Tekel kırk dördün olduğu yerde on sekiz tane vatandaşın evini kiraladık. Belki iki ay, üç ay sonra e, onayımız gelmedi bizim. İsmail Bey'den proje şeyi bekliyorduk, imar durumu almamız için izin bekliyorduk. Ve biz bunları iki ay önceden çıkardık. Mahalle güzelleşme, Halit Görgülü Lisesi'nin karşı tarafı.
Karşı.
E bizim arkadaşlarımız eğer uygun görürlerse, siz eğer belediye olarak uygun görürseniz, hani belediye öncülük yapacağı dediği bir yer var ya, yetmiş seksen ve iki yüz yüz daire, biz orada o mahalle sakininin dairelerinin kira bedellerini açıkta kalmasınlar. Anası vardır, oğlu vardır, üç kişi bizim orada başımıza geldi. Bunların kira bedellerini ödemeye razıyız. Artık yine de biz burada yüz yirmi tane daire ayırdık. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse ortada hani ya, yarın ne olacağı belli olmaz arkadaşlarımız diyor. Biz ver daire arsanı al daireni diye öyle bir olayda gireceğiz Sayın Başkanım. Biz ne olursa olsun bu projenin arkasındayız. İnşallah bu proje Manisa'ya hayırlı uğurlu olsun. Ama kötü düşünen için de Allah onları da ıslah etsin. Bu projenin doğruluğu, keşke Cumhuriyet Mahallesi sizden izin alsaydık. Mahalle sakini arkadaşlarımızı geri getirmeyi düşündü. Otursunlar tekrar konuşalım. Ama sert bir şekilde gidince geri getirmedi. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Manisa kazanacak. Cengiz Ergün Bey, size yaptığınız her şey için ama her şey için size ve ekibinize milyonlarca teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Müteahhitler adına söz alan Manisa Girişimci İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Osman Yıldırım ise müteahhitler olarak planı desteklediklerini söyledi.
Özelli bir şekilde dinledim hepinizi. Gayet güzel. Ee, Manisa için, hepimiz için öncelikle hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Önümüzdeki Ocak ayı içerisinde inşallah meclise gelecek. Umuyoruz, temenni ediyoruz bir an önce bu projelerin bir an önce çok acil bir şekilde Geçip geçmeyeceğini meclisimizin divanı karar verecek. Onu onlara bırakıyoruz, sizlere bırakıyoruz. Ancak şu bir gerçektir ki son yapmış olduğunuz bu üç dört mahalleyle ilgili bu örnek Manisa merkezinde Güzelyurt Mahallesi'ndeki gibi güzel bir proje olacak. Ona kanaat getirebildim. Ancak şurada mağduriyetler olacak, olmayacak değil. Bu bir gerçektir. İlla ki olacaktır. Şimdi siz bazı e, konularda çok ciddi bir şekilde, güzel bir şekilde diyorsunuz ki ben size Cengiz Ergün sözü veriyorum. Ben sizin kanaatinizi biliyorum. Gayet güzel. Kesinlikle oradaki insanlar o projeleri uyguladıkları zaman mağdur olmayacaklar. Ama illaki yüzde on da olsa, yüzde yirmi de olsa mağduriyetler olacaktır. Bunları da ileriki zamanlarda proje geçtikten sonra o zaman düşünürüm. Şimdi bir hafta on gün önce imar revizyon planı ile ilgili birkaç eleştirilerim vardı. Ama tabii bu bin dokuz yüz seksen dokuzda yapılan imar revizyon planı denilen en son imar planı. Geç kalınmış bir şey. Kesinlikle olması gerekiyor. Burada bunu hepimiz istiyoruz. Her toplumda, her e, kahvede, ne bileyim derneğimizde, evimizde bu konuları konuşurken bu imar revizyon planının Manisa'ya geç kalındığını söylüyoruz. Bu bir gerçek. Ancak şu var, önümüzdeki Ocak ayı içerisinde herhalde meclise sunulacak. Yani öyle umuyoruz ki almış olduğumuz bilgiler neticesinde büyük ihtimalle plan iptal olunur deniliyor halk arasında. Bu plan iptal olur ise hepimiz mağduruz. Olma imkanı olabilir mi? Meclise kalmış bir şey bilemiyoruz. Şimdi biz kestiremiyoruz onu. Onların görüşüne bırakıyoruz. Ancak kesinlikle Maget Müteahhitler Derneği olarak şunu söylüyorum. İnsanların mağduriyetleri giderilsin. Var ise mağdur olanlar giderilsin. Giderildikten sonra revizyon imar planının hayata geçirilmesini hepimiz dört gözle bekliyoruz. Biz müteahhitler olarak özellikle söylüyorum. Arkadaşlarımızın birçoğu arada şu anda arsa sahipleri, e, herkes şu anda görene göre bir site olmasını istiyor. Abimizin de temeli şu temin, bin metrekare, bin beş yüz metrekare alanlar üzerinde küçük çaplı yaparsak mağduriyetler giderilir diye düşünüyor. O da ayrı bir görüş. Onu da saygıyla karşılıyoruz. Teşekkür ediyorum. Diyeceklerim bunlardır. Hayırlısı olsun diyorum inşallah.
Sağ olun. Teşekkür.
Planla ilgili kafalarındaki soru işaretlerinin bir bir çözüme kavuşturulduğunu ifade eden Fatih Mahallesi Muhtarı Mustafa Eren de toplantı sonunda şunları söyledi.
Şu andaki imar revizyon planı hakkında e, gördüğüm kadarıyla Fatih Mahalle sakinlerimizin e, imar planı hakkında o, görünüş şekilleri olumlu gibi geldi bana.
Ha tabii ki onlarla e, yine biz tartışacağız kendimiz, sakin, e, ben muhtar ve sakinlerimiz olarak. E, ondan sonra iyi veya kötünün veya kabul veya redin cevabını kişilerden alacağız ve e, belediyemize aktarımda bulunacağız yani. Ya şu anda görünen durum iyi.